Survivor iki bin yirmi beşin bir ay performans yüzdeleri. Batuhan Gökgöz eksi on yedi puan. Serenay Aktaş eksi dokuz puan. Volkan Çetinkaya eksi sekiz puan. Meryem Kasap eksi beş puan. Senem Genç eksi dört puan. Tuğba Yeni eksi dört puan. Sevgi İme eksi üç puan. Yağmur Banda eksi iki puan. Doğuş Dicle eksi bir puan. Efecan Dienzenza sıfır puan. Asena Demirbağ artı iki puan. Pınar Saka artı üç puan. Almeda Baylan artı altı puan. Dilşah Kurt artı dokuz puan. İsmail Balaban artı on puan. Sema Aydemir artı on iki puan. Batuhan Karacakaya artı yirmi puan. Ayşe Yüksel artı yirmi üç puan. Yusuf Yıldız artı yirmi üç puan. Peki sizlere soracak olursak, sonradan eklenen yarışmacılar sizce performansları nasıl? All Star takımını ve Gönüllüler takımını etkiledi mi? Önümüzdeki haftalarda kadın yarışmacılar eklenecek. Sizce kimler olmalı? Yorumlarınızı bekliyoruz.